Çukur ikinci sezon yirmi beşinci bölüm saçma bir savaş sahnesiyle maalesef ekranlarda gösterildi. Büyük bir hayal kırıklığıydı. Bu sahneleri az da olsa sizlere göstermek istiyorum. Savaş başlıyor. Sebzelerin orada ne işi var? Sebzelerin orada olması mantıksız. Çatışmanın ortasında elinde sopayla ayakta bekleyen bir adam. Bu kişi biraz sonra ateş edecek. Hem de tetiğe basmadan. Ateş efekti rezalet. Çatışmada ihtiyarlar yorulmuş dinleniyor. Davul çalıyor, sanki düğüne gelmişler. Bir avuç insana karşı bir yığın insan. Birbirlerine karşılıklı ateş ediyorlar fakat pek vurulan olmuyor. Bu kişi biraz sonra vurulacak. Vuruluyor, kan çıkıyor, kan geri gidiyor. <laughs> Bu kişi biraz sonra vurulacak. Vuruluyor, kan çıkıyor, kan geri gidiyor. <laughs> Bunlar insan değil, melek. Çatışmanın en önünde ihtiyar elinde sopayla bekliyor. <laughs>